Yıllarım çalınan benim. Verdiğim emeğin karşılığını göremeyen benim. En zor zamanında bırakılan yine benim. Ve ben de çok mutlu olacağım. Ben de kendi ailemi kuracağım. Onun bana veremediği, vermek istemediği. Bana demişti ya hani senin işte e, hiç kimseye ihtiyacın yok, ailene de ihtiyacın yok. Ben senin hep yanındayım, ben senin ailenim diye. Arkadaşlar erkeklere güvenmeyin. Erkekler böyle. Ben yıllarımı benim uğrumda hiçbir şey yapmayacak bir adama harcamayacağım. Belirsizlikle mi yaşayacağım? Bir buçuk sene olmuş. Bir insan sevseydi zaten evlenirdi. Demek ki sevmemiş. Beni sevmeyeni ben de sevmiyorum zaten. Vallahi benden iyisini mi bulur, benden kötüsünü mü bulur? Hiç artık ilgilenmiyorum. Hayatıma devam ediyorum. Artık beni onunla anmayın, onu da benimle anmayın. Bitti gitti işte.